Türkiye siyasi iradenin emrinde bir yargı devletine dönüşmüştür. Bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 3 Kasım'da FETÖ yargılamaları bağlamında aldığı Demirhan ve diğerleri kararı da bu durumu tescil eden bir hal olmuştur. Tıpkı Yalçınkaya kararında olduğu gibi tam 239 kişiyi kapsayan bu karar, uygulanan yöntemin genel ve soyut olduğunu, ceza hukukunun temel ilkelerinden olan kanunilik ölçüsünün uygulanmadığını, byLock kullanımının tek başına örgüt üyeliği için yeterli olmayacağını ifade ederek hukuk devleti ilkesi açısından aşırı temelsiz ve keyfi bir yaklaşım olarak tavsif etmiştir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir ricamız var. Türkiye bir yargı devleti ise -ona da razıyız- o zaman bu yargı kararı uygulansın. Ancak maalesef yargı kararlarının işimize geldiğinde hatırlandığını biliyoruz. Tıpkı Şerafettin Can Atalay, Tayfun Kahraman ki AYM kararına rağmen bu hafta bir
Lütfen tamamlayın.
karşılaştık. Tayfun Kahraman, Osman Kavala ve Demirtaş kararlarında olduğu gibi Yalçınkaya ve Demirhan kararının da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği gibi bir yargı kararı olarak uygulanması ve tırnak içerisinde aktarımda bulunuyorum, yargı ne derse ona uyulmasını bekliyoruz.